Merhaba arkadaşlar, Züleyhanın Örgülerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları 3 3 katları artı 2 3 numara şiş kullanacağım. İpim kartopu baby bebe yünü arkadaşlar. Modelimi anlatabilmem için gerekli olan ilmeğimi attım. Bir ters bir düz olarak lastiğimi de ördüm. Dilerseniz örgümüze geçelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bütün sırası gelen ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Çok kolay, çok güzel bir örgü modelimiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi tersten iki defa dolayarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi de tersten dolayarak örüyorum. Diğer yine ilmeklerimi tersten örüyorum. Bu şekil iki defa doluyorum ve örüyorum. İlmeği ipimi arka tarafa alıyorum, benden tarafa iki defa ilmek doluyorum ve tersten örüyorum. İki defa doluyorum ve tersten örüyorum. Bu sıramızı bu şekil örüyoruz arkadaşlar. Bütün sırası gelen ilmeklerimizi tersten iki defa dolayarak örüyoruz. Evet. İki defa doluyoruz ve örüyorum. İki defa doluyorum ve tersten örüyorum. İki defa doluyorum ve tersten örüyorum.
Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Dolama yaptığım ilmeklerimi açıyorum, boylarını uzatıyorum. 2 ilmeğimi önden şişime takıyorum. Arkadaki ilmeğimi içinden geçiriyorum. Arttırma yapıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Yine yapalım. 3 ilmeğimin boylarını uzatıyorum. 2 ilmeğimi şişime takıyorum. Arkadaki ilmeği 2 ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Arttırma yapıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğim oluyor. Yine artırma eksilme olmuyor arkadaşlar. 3 ilmeğimizden 3 ilmeğimiz oluyor. 2 ilmeğimi önden sağ şişime takıyorum. Arkadaki ilmeğimi 2 ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Arttırma yapıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine aynı şekilde yapalım. 2 ilmeğimi şişime aldım. 3. ilmeğimi aradan geçiriyorum. Arttırma yapıyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. 1, 2 ve 3 ilmeğimi birlikte boylarını uzattım. 2 ilmeğimi şişime aldım ve arkadaki ilmeğimin içinden geçiriyorum. 2 ilmeğimin arttırma yapıyorum ve 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2 ve 3 ilmeğimi yine boylarını uzatıyorum. Baştaki 2 ilmeğimi sağ, sol şişime alıyorum. Arkadaki ilmeğimi arasından geçiriyorum. Arttırma yapıyorum. 2 ilmeğimi tekrardan örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bütün sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bütün sırası gelen ilmeklerimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Evet, sıramı tamamladım. Örgümüzün bir modelimizi ortaya çıkardık arkadaşlar. İkinci modelimizin kurulumunu da yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine ipim kendi tarafımda ve ilmeğimi tersten iki defa dolayarak tersten örüyorum. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Çok kolay yapımı, çok da basit. Yeni öğrenen arkadaşlarımın da kolaylıkla yapabileceği güzel mi güzel hoş bir model arkadaşlar. Tersten iki defa dolayarak tersten örüyorum ilmeğimi. İki ilmeğimi, pardon, ilmeğimi tersten dolayarak iki defa tersten örüyorum. Yine tersten dolayarak örüyorum ilmeklerimi. Bu sıramız bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Evet, ilmeğimi tersten iki defa doluyorum ve tersten örüyorum. Bu sıramız bu şekil devam ediyor. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Dolama yaptığım ilmeklerimi açıyorum. Boylarını uzatıyorum. Baştaki iki ilmeğimi sol şişime alıyorum. Son ilmeğimi aradan geçiriyorum. Arttırma yapıyorum ve iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Yine 3 ilmeğimin boylarını uzatıyorum. Dolamalarını açarak arkadaki ilmeğimi iki ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Arttırma yapıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğin boylarını uzattım. Arkadaki ilmeğimi iki ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Arttırma yapıyorum ve 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. 3 ilmeğimin boylarını uzatıyorum. Yaptığımız dolamayla.
Arttırma yapıyorum ve 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2 ve 3 ilmeğimin boylarını uzatıyorum. 2 ilmeğimi sol şişime alıyorum. Aradaki son ilmeğimi de aradan örerek geçiriyorum ve arttırma yapıyorum. 2 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Son olarak yapalım. 3 ilmeğin boylarını uzattım. 2 ilmeğimi sol şişime alıyorum. En sondaki ilmeğimi aradan geçiriyorum. Arttırma yapıyorum. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. İsterseniz bir ters örgümüzü de yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve bütün sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bütün sırası gelen ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, örgümüzün ters yüzü arkadaşlar. Örgümüzün ön yüzü. Çok tatlı, çok güzel, çok da kolay bir örgü modelimiz. Farklı renkte yapmış olduğum örgümü göstereyim size. Bu rengime de çok tatlı oldu arkadaşlar. Ters yüzünü de göstereyim örgümün. Evet, bu örgümüzde ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde, hırkalarında, yakadan başlama ceketlerinde. Şu şekil arkadaşlar çok tatlı durur. Yeleklerinde, hırkalarında, ceketlerinde, atkılarında, berelerinde, battaniye yapımında, yetişkin yeleklerinde, hırkalarında kullanabileceğimiz güzel mi güzel, hoş mu hoş, kolay mı kolay bir örgü modeli anlatımı yaptık arkadaşlar. Birlikte beraber ördük. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazarsanız beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.